Kalıcı Konutlar Çamlıevler Mahallesi'nde ikamet eden altmış altı yaşındaki İmran Gürel'in eşi yetmiş altı yaşındaki Recep Gürel'e yaklaşık dört yıl önce demans teşhisi konuldu. Gürel, kırk sekiz yıllık hayat arkadaşının zihinsel ve motor becerilerini destekleyecek, birlikte yapabilecekleri bir uğraş edinmek için harekete geçti. Eşinin deniz sevgisinden hareketle deniz kabuklarından ve ağaç dallarından süs eşyası yapmaya karar veren Gürel, evinin bir odasını buna ayırdı. Akçakoca ilçesi sahilinden topladıkları deniz kabuklarını ve ağaç dallarından görev paylaşımıyla ağırlıklı olarak kapı ve duvar süsü olmak üzere çeşitli ürünler yapan Gürel çifti, bunları sokak sergileri ve sosyal medya üzerinden alıcılarına ulaştırıyor. Çiftin uğraşı ilaç tedavisi de gören Recep Gürel'e adeta terapi etkisi yaparken İmran Gürel'e de gelir kapısı oldu. İmran Gürel eşinin hastalığını öğrendikten sonra çok üzüldüğünü söyledi. Eşinin sürekli dışarı çıktığını anlatan Gürel şöyle devam etti.
Eve de girmeyen bir insandı. Ve kışın hep dışarılarda kalan biriydi. Onu eve sokmak için ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. Sonra denizi sevdiği için deniz kıyısına gittik. Oradan deniz kabukları topladık. O deniz kabuklarıyla dallar falan da topladım. Eve gelince o deniz kabuklarını o kendisi böyle ayıklayıp, yıkayıp onları deldi, boncukladı. Böyle çok güzel bir hale getirdi. Astı onları böyle. Bana malzeme oldu yani. Ben de onları bir de ağaçlardan dallar falan yaptı kızılcık dalından eşim. Değişik böyle objeler. Balıkmış, gözmüş, üçgen, dörtgen şekiller yaptı. Onları da böyle onun yaptığı malzemelerden ben onu e, aksesuar haline getirdim.
Gürel zamanla ürünlerinin sayısı arttıkça bunları satma fikrinin oluştuğunu dile getirerek şunları söyledi.
İşte her şerde bir hayır, her hayırda bir şer diyorlar ya, bizim olayımız biraz ona benziyor. Öyle diyeyim ben. Biraz ona benziyor yani. Biz yaptıkça yaptıkça güzel objeler çıktı ortaya. Sonra ben onları satmak için yer aradım. Nerede satabilirim ben bunları diye. Sonra belediyeye bağlı Kent Konseyi diye bir yer buldum. Oraya üye oldum. Sanat Sokağı adı altında. Ee, orada arada orada satıyorum yaptıklarımı.
Uğraşlarını eşiyle severek sürdürdüklerini belirten Gürel şunları kaydetti.
Severek de yapıyoruz eşimle beraber. Ama çoğu işi yarısını eşim yapar, yarısını ben. Onun yaptığını ben yapamıyorum, benim yaptığımı o yapamaz. Genelde aksesuarlar, bahçeler için, evler için, kapılar için aksesuarlar yapıyoruz. Değişik aksesuarlar çıkıyor yani, çok değişik, otantik.
Gürel uğraşlarının eşine de olumlu yansımaları olduğundan bahsederek şunları söyledi.
İnanıyorum, iyi geldiğine inanıyorum. Sakinleşti biraz. Daha sakin. Önceden çok sinirli, agresif, çok kötü. Şimdi o kadar agresif değil. Daha bir sakin. Yani iyi geldiğine inanıyorum yani ben. Kendimi daha iyi hissediyorum onu öyle gördükçe, onu da iyi gördükçe daha iyi hissediyorum kendimi de.